Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün mutfakta Gülüzar milföy hamuru almıştım arkadaşlar, börek yapacak. Hadi kızım başla.
Tamam.
Mutfağa çok hevesliler. Bulaşık yıkarken de gelirler yanıma. İlla anne ben yıkayayım, ben durulayım. İsmail de aynı, Gülüzar da aynı. Milföy hamuruyla bugün şöyle börek yapacak. İçine biz peynir koymuyoruz arkadaşlar milföy hamurun. Böyle gördüğünüz gibi sarelle yapıyoruz. Çünkü çocuklar böyle daha çok seviyor. Eşim de böyle seviyor. Bunun peynirlisini sevmiyor. Çikolatalı daha güzel oluyor. Kesmek için başka bıçak kullan kızım.
Tamam. Dur. Hemen yapalım. Hepsini mi yapacağım anne?
Hepsini. İki tepsi yap.
Tamam.
Milföy hamuru zaten kolay bir şey. Hazır hamur arkadaşlar. Hemen yapılıyor. Zaten böyle işleri genellikle çocuklarla yapıyorum ben de. Hevesleniyorlar biz de yapalım anne diye. Bir de sıkıldılar, dışarıya çıkamıyorlar. O yüzden çocuklara hem aktif de oluyor, güzel. Annem kenarlarına iyi bas.
Tamam. Çok basmıyordum ben, açılacak ya. Çok basayım mı?
Çok aşırı söyleyemedim. Aşırı basma da.
Tamam.
Yine daha kapat yani, çikolatalar çıkmasın içinden.
Şuraya alalım.
Milföylerimizi yapınca arkadaşlar çayımızı da koyacak. Zaten çayımız demlenene kadar böreklerimiz pişiyor. Bastır kızım biraz. Tamam.
Bastırdım anne.
İsmail şöyle kenara çekil anneciğim. O yandan bak. Diğer tarafta.
Ne yapıyorsun abla?
İsmail de yapmak istiyor ama ablası yaptırmıyor bugün. Sadece ben yapacağım diyor. İsmail de bir dahakine artık değil mi oğlum?
Yaptırır.
Sana da yaptıracağım. Tamam bir dahakine.
Bir dahakine de sen yaparsın. Anlamadım.
İsmail niye güldürüyorsun ablanı? Tamam annem bitti. Bunların üstüne getir yumurta sarısını.
Hı hı. Dur, yumurta sarısı sürmek için.
Şöyle arkadaşlar yumurta sarısını da ben ayırdım. Karıştır annem güzelce bir. Hı, tamam. Az az sür.
Recep geliyor.
Recep de zaten evini açtırıyor.
Ne oldu?
Şöyle sonra alalım.
Ben mesela şimdi ona buraya hep sür. Ha? Ha bu kadar yeter. Sen bayağı bol sürdün.
Recep de yine burada arkadaşlar yanımızda. Buraları dağıtmakla meşgul bu da.
Bari hep ekmek dökmüş.
Daha yine.
Ne yapıyorsun annem? Ne yapıyorsun? Hı?
Bir öpücük at bana.
Bir hapisteyiz.
Bu yumuşamış niye?
Yumuşak değil.
Pek yumuşak, çıtır çıtır oluyor biraz.
Ne yiyorsun oğlum? Neymiş o?
Mam de.
Mama.
Mam de.
Ham.
Anne bunu sürdüm. Üçüncü.
Recep sen orada ne örüyorsun?
Ne yapıyorsun?
Fırına bakıyor. Lambası yanıyor ya.
Yaptım. Şimdi bu fırına süreyim mi?
Tamam. Onu kenara al. Yo annem. Diğerini yapalım. İki tepsi oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu Gülüzar yaptı. Bunu da sonradan İsmail ben yapacağım dedi. Gülüzar'la ikisi beraber yaptılar. Zaten bir paket milföyden böyle iki tepsi börek çıkıyor. Getirin. Aç kızım fırını.
Recep çekil abla.
Onu da altına.
Ama anne şimdi bunlar kaç dakikada pişer?
Kapatıyorum anne.
Hemen pişir annem bunlar. Kaldır kızım.
Mesela 10 dakikada pişer mi?
Tamam. Şimdi çayımızı da koyalım. Bardaklarımızı da koy annem. Bugün her şeyi ben yapacağım diyor Gülüzar. Çayımızı da koydu. Böreğimizi de o yaptı. Tabii ki çayı ona demletmiyorum arkadaşlar. Ben demliyorum. Çünkü daha o kadarını beceremez. Allah göstermesin. Kendini yakabilir.
Getir annem şöyle kenara koy. Böreğimiz pişince çayımızı da demleyelim. Servis.
Anne.
Böreklerimiz pişti arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu.
Anne, annem beni yakalayamaz. Dile. Dile. Annem beni yakalayamaz ki.
Şöyle çayın yanına kargalarımızı da koyacağım.
Hadi de kaçalım. Dile.
Nohut ve buğday çetene şöyle gördüğünüz gibi.
Oğlum dile. Hadi la. Hadi kaçalım.
Bunu da soracak olursanız arkadaşlar, bu da pudra şekeri.
Hadi.
Böreğin üstüne attığınız zaman gerçekten çok güzel oluyor.
Anne hadi verecek. Anne hadi. Dile bir.
Eğer denemediyseniz arkadaşlar böyle bir deneyin.
Kaç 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 kaç. Anne bizi yakalamaz.
Yani bütün poğaçalara değil, sadece buna milföy hamuruyla yapılan bu böreği arkadaşlar yerken pudra şekeri üstüne ekleyerek yerseniz gerçekten çok güzel oluyor tadı.
Yakalamaz. Annem beni yakalayamaz ki dile. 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 Oğlum
Bakın arkadaşlar, daha çayımızı olmadı. Şöyle gördüğünüz gibi çayı demledim. Altına da su koydum. Ama böreklerimiz pişti. Bugünlük de videom böyleydi arkadaşlar. İnşallah videomu beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.